Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel, çiçekli, gösterişli bir örneğim var arkadaşlar. Biraz emekli. Ee, örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Emeklerime bu şekilde destek verirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ben daha önceden hazırladığım zürafalarımı hemen buradan iki tane zürafa yaparak başlıyorum. Şöyle bir zürafa yaptım. Ara çimimle başlıyorum arkadaşlar. Üzerine döndüm ve tekrar bir daha düğüm atıyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama iniyorum. Ve yine bir yarıdan bir zürafa yapıyorum. Şöyle.
Yasemin'den atlayan.
Ve, ve şimdi iki tane buraya zürafa yaptım. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama iniyorum. Yine bir zürafa yapıyorum. Ve zürafamın üzerine dönüyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Ve tekrar buraya batarak bir pırpırımı yapıyorum. Ve yine sıradaki zürafama iniyorum. Şimdi bu indiğim ipin üzerine iki tane zürafa yapıyorum. Şimdi buraya bir tane pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum, sıradaki zürafama batıyorum. Ara çimim bu şekilde.
Şimdi üç tane ara çimimizden yaptık. Hemen buradan zürafa yaparak devam ediyorum. on on bir tane zürafa yapacağız. Bakacağız. Evet, şöyle bir zürafalarımı sayayım. üç, altı, dokuz tane zürafa. Sanırım yeterli olacaktır. İsteyen biraz daha aralı yapabilir arkadaşlar. Hemen burada bir, iki, üç, dördüncü zürafama dönüyorum geriye. Ve tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi buradaki zürafam üç kaldı. Ve tekrar geriye dönüyorum ilk başta yaptığım zürafama. Yine zürafa yaparak devam ediyorum. Burada iki zürafam kaldı arkadaşlar. Hemen yine dönüyorum geriye ilk baştakine. Şimdi bu döndüğüm ipime üç tane küçük zürafa yapıyorum. Ve ilk baştakine dönüyorum. Şimdi bu içerisine batarak bir pırpır yapıyorum küçük. Bu şekilde. Ve tekrar buraya bir pırpır, pırpır diyorum, zürafa daha yapıyoruz arkadaşlar. Kenarlardan artırma işlemi yapıyoruz.
Bu kenardan da artırma işlemimi yaptım. Buradaki zürafam dört oldu. Hemen bu geriye dönüyorum tekrardan. Ve tekrar bir tane buraya bir pırpır yapıyoruz küçük. Yine artırma işlemimizi yapıyoruz kenarlardan. Şimdi buradan da artırma işlemimi yapıyorum. Şimdi burada beş tane zürafam oldu. Ve tekrar dönüyorum geriye. Burada yine bir kenar pırpırımı yapıyorum. Burada eksiltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Direkt hemen içine batmadan, kenarda artırma yap, yapmadan yanındaki zürafaya batıyorum. Bu kenardan da artırma yapmıyorum. beş tane orta beşti zürafam, şimdi dört kaldı. Ve tekrar dönüyorum ilk başta yaptığım zürafama. Yine bu kenara küçük pırpırımı bırakıyorum. Şimdi zürafam üç kaldı burada. Ve tekrar geriye dönüyorum. Yine buraya bir kenar pırpırımı yapıyorum. Burada iki tane zürafam kaldı. Şimdi burada iki zürafam kaldı. Buraya geçtim, pırpırımı yaptım ve tekrar burada son bir zürafam kalıyor.
Ve hemen son zürafamın üzerine dönüyorum. Bir buraya küçük pırpırımı yapıyorum. Şimdi bu kenardaki gözlemelerime batarak böyle zürafa yaparak aşağıya kadar iniyorum yuvama. Evet, bütün gözlemelerime batarak aşağıya kadar indim. Hemen burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Üzerine dönüyorum tepesine. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Şimdi yine yapıyorum aynı işlemi. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Üzerine dönüyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Şimdi bu şekilde çiçeğimin ve tekrar zeminini hazırladım. Buradan aşağıya doğru iniyorum. Buradaki kenardaki gözlemelerime batarak Şimdi dört beş tane zürafa yapıp yine ara çimime geçiyorum. Bu şekilde ara çimimi, çiçeğimin zemini hazırladım. Buradaki yaptığım şimdi bir pırpır vardı. Hemen ona ipimi tutturuyorum. Ve şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine şöyle dönüyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Ve şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Ve yine yukarıya çıkıyorum ve tekrar aşağıya indim. Şimdi yine burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın yine üzerine döndüm, tepesine ve tekrar aşağıya iniyorum. Yine aynı şekilde yukarıya ve tekrar şimdi bir pırpırla yine başlıyorum. Pırpırımın tepesine döndüm ve tekrar aşağıya.
Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şimdi diğer çiçeğimi de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Ara süslememde sadece bir tane pırpır yaptım. Bu aşağıya inen ipin üzerine arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Emeklerime bu şekilde destek verirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde şöyle yazmamın üzerinde göstereyim. Bir de soldan sağ yapanlar için göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.